Niye Filistin'i kurtarmıyor? Niye İsrail Filistin'i bombalıyor? Niye o şeyhleriniz, o keramet sahibi şeyhleriniz Filistin'i kurtarmıyor diyorlar değil mi? Böyle diyorlar. Evet. Aslında bunu diyenin itikadı bozuktur biliyor musunuz? Bunu diyen bir insan, bakın, direkt değil de dolaylı yönden Allah'ın Kadir ismi şerifini inkar ediyor biliyor musunuz? Peki aynı şekilde onun beyniyle, onun kafasıyla soralım ona. Peki Allah'ın işte İsrail'in Filistin'i bombaladığını ve zulüm yaptığını, işte kötülük yaptığını Allah görmüyor mu? Allah Kadir sıfatıyla muttasıf değil mi? Allah istese bir gecede onları yerle bir etmez mi? Eder. Niye yapmıyor Allah? Demek ki Allah kadir değil mi haşa? Bak oraya geliyor. İşte büyüklere diyorlar efendim niye kurtarmıyorsunuz? Onlar da sema işaret ederek Allah nereye derse oraya gidiyoruz. Biz de Allah'ın yanında çalışanız. Allah yetki veriyor bize, oraya gidiyoruz. Allah oraya gitme diyor, gitmiyoruz. Efendimiz bile Allah'ın yetkisi olmasa bir şey yapamaz. Efendimiz bile.